Herkese merhaba, YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Konyaspor maçını konuşacağız. Yaklaşan Konyaspor maçını konuşacağız. Mesut Özil kamp Konyaspor maç kadrosundan çıkarıldı ve birçok gelişme var. Volkan Demirel konusu var. Çok fazla polemik var. Bunları konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İki tıkla desteğiniz bizim için önemli, kıymetli. Pandemiden dolayı ertelediğimiz projelerimiz vardı. Farklı işleri biraz daha profesyonelce size sunma, daha güzel bir şekilde sunma planlarımız vardı. Biliyorsunuz sekteye uğramıştı. Takip edenler bilir. Yakın zamanda Allah'ın izniyle bir hafta 10 gün sonra veya 15 gün sonra diyeyim. Çok daha farklı bu kanalda çok daha farklı bir format, çok daha farklı ikili moderatör eşliğinde diyaloglar, tartışmalar. Bunun dışında sürpriz konuklarımız olacak. Diğer spor kanallarında bulamayacağınız farklı birçok format olacak. Aklımda o kadar çok proje var ki bazılarını yavaş yavaş tabii zamana geçireceğiz, hayata geçireceğiz ama birçok yenilik göreceksiniz arkadaşlar. O yüzden bu kanalı takipte kalmanızı ve abone değilseniz eğer abone olmanızı tavsiye ediyorum. Bunlar bizim için önemli, kıymetli. Şimdi öncelikle bugün gördüğüm Volkan Demirel konusuyla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Yani Volkan Demirel'i biliyorsunuz camiamıza gerçekten efsane diye tanımlayabileceğimiz futbolcularımızdan, sporcularımızdan bir tanesiydi ve futbol hayatını Fenerbahçe'de noktaladı. Ve birçok derbide imzası var, birçok maçta imzası var. Fenerbahçe tarihinin kritik maçlarında son 20 yılında özellikle. Çok önemli bir değer ve çok kendisini de tanıyorum. Yani çok da iyi bir insan olduğuna inanıyorum. Ha, şunu söylemem lazım. Doğum günü biliyorsunuz geçen gün, dündü galiba doğum günüydü kaptanın. Ve Volkan Demirel'in Hande Sümertaş, biliyorsunuz bizim çok şikayet ettiğimiz, çok söylendiğimiz Hande Sümertaş'ın doğum gününü kutladığı Instagram üzerinden. Yani Hande Sümertaş Volkan Demirel'in doğum gününü kutluyor. Ve bayağı samimi bir şekilde bir fotoğrafı paylaşıyor. Böyle bayağı kolunu atmış falan, bayağı samimi bir şekilde bir fotoğraf paylaşıyor. Ve bunu da Volkan Demirel aynısını alıntılayıp hikayesinde paylaşıyor. Ya ben çok şaşırdım açıkçası. Hani Fenerbahçe'nin bu kadar tabiri caizse kıllandığı, işkillendiği ve birçok noktada da parmağı olan bir ismin Volkan Demirel tarafından bu kadar samimi olması Volkan Demirel'in yakışmadı. Yani doğru bulmadım. 20 yıl ekmeğini yediğin, 20 yıl hizmet ettiğin ve seni efsane diye tanıyan camia ile bu kadar sürtüşen, Galatasaray'ın kanalının Fatih Terim'e yakınlığıyla vesaire bilinen, Galatasaray'a birçok maçta bana göre kolaylık sağlamıştır. Tekrar göstermiyorlar vesaire tartışmalı pozisyonlarda. Ama bize olunca her açıdan gösteren beIN Sports'un yönetim, kamera, işte açı bu kısımlarıyla ilgili yetkili bir kişi. Dolayısıyla Fenerbahçe bu kadar şikayetçi olmuşken bu çok manidar ve hoş olmadı bana göre. Bununla başlamak istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Merak ediyorum. Düşüncelerinizi videonun altına bekliyorum arkadaşlar. Bir ikinci konu biliyorsunuz bana çok şey diyen oluyor. Abi işte maç önü analizi yapma. Sen ne zaman maç önü analizi yapsan yeniliyoruz diye. Arkadaşlar gerçekten ben maç önü analizi yaptığım için yeniliyorsak ben <laughs> maç önü analizi yapmam sorun değil. Ama sorun bu değil. İkimiz de hepimiz biliyoruz. O yüzden maç önü analizi yapmaya devam edeceğiz. Maç sonu değerlendirmesini ekleyeceğiz ona. Maçtan hemen sonra canlı yayın yapacağız. Onun dışında Fenerbahçe, Fener Aktüel programımız olacak. Bunun dışında direkt taraftara sor programımız olacak. Sizlerin ön planda olacağınız bir kanal olacak. Sizlerin görüşlerinin çok ön planda tutulduğu bir kanal olacak bu kanal. Bilginiz olsun. Biraz spoiler vermiş olayım. Ama hani abi sen maç analizi yaptın yine kaybettik. Abi sen maç analizi yapma kaybediyoruz. Böyle bir mantık yok arkadaşlar. Siz de buna inanmayın. Ben zamanında toteme çok yaptım. Çok da inandım ama totem bile işlemiyor artık. Bu Fenerbahçe'nin maalesef mantıkla açıklanamayacak şanssızlığını. Basketbolda da, futbolda da, basketbolda son 3 maçtır inanılmaz bir şekilde kaybediyoruz. Trajik bir şekilde kaybediyoruz. Futbolda Alanya maçından sonra çok iyi oynadığımız Alanya maçı, yani ilk 70-75 dakika iyi oynadığımız Alanya maçı, hücumda hücum seti çizemememiz, hocanın orada bir eksikliği var, takımın eksikliği var. Hücum seti çizemememiz ve hocanın doğruyu bozup yanlışı oyuna dahil ederek, yani hazır bir oturmuş bir savunma, şut çektirmemiş 75 dakika bir savunma ve orta alanı bozup saçma sapan onu oraya kaydırıp bunu buraya kaydırıp Gustavo'yu stopere çekip gol yememizi sağladı. Hocaya yazar %100 benim nazarımda. Yani forvet almamaktır, işte iyi bir kanat bek almamaktır. Bunlar tabii ki de sezonun genelinde yönetime yazar. Ama şu an Alanya maçı hocaya yazar. Şimdi dolayısıyla benim video çekmemden dolayı Pereira ya ben hücum seti çizdirmeyeyim. <laughs> Turan video çekmiş işte kaybedelim, kaybedelim bugün bir şey olmaz falan diyecek hali yok.
Maç analizi de yapacağız. Onu da söylemiş olayım. Şimdi Mesut Özil maç kadrosundan çıkartılmış. Şimdi Mesut Özil bu yanılmıyorsam ikinci veya üçüncü oluyor. Üçüncü oluyor. Bir keresinde daha kadroya alınmadı. Bir kere de soğuk işte gribal enfeksiyon midesini bozmuş falan, cırcır olmuş halk tabiriyle dendi. Ondan sonra yani çok fazla bu tarz, bu üçüncü oluyor. Ben sakatlık olduğuna inanmıyorum. Ben şunu da defalarca söyledim. Twitter'dan takip edenler de bilir. Takip etmeyenler de transfer nickiyle takip edebilir arkadaşlar. Orada anlık olarak bildirimleri veriyorum. Twitter'da da şunu söylüyordum. Alanyaspor maçından sonra da şunu söyledim. Öncesinde de hep aynı şeyi söylüyordum. Yani öncesinde değil, bir hafta öncesine kadar. Çünkü kararımı ben kendi düşüncemi netleştirdim maalesef. Güzel bir rüyaydı Mesut Özil. Gerçekten güzel bir rüyaydı. Çok umutlarımız, beklentimiz olan bir oyuncu. Hala daha öyle. Ama maalesef bunu karşılayacak gibi durmuyor. Yani burada su şişesine vurmaktır vesaire çok yanlış hareketlerde bulundu. Ve bu bir değil. İki oldu bu su şişesine vurma hareketi. Daha sonradan da hani hocanın işte planını, sistemini beğenmiyor. Onun dışında hocanın işte oynattığı sisteme inanmıyor. Çok fazla top alamıyor. Hiçbirini kabul etmiyorum. Yani Fenerbahçe'ye kendini kanıtlamaya, tekrardan Fenerbahçe'yi başarıya taşımak için mottosuyla geldiysen eğer, top oynamaya geldiysen eğer, sisteme de uymayabilirsin. Bunlar olabilir. İşte pasta alamıyor olabilirsin ama aldığın pası biz senin o gözündeki o ateşi görmek isteriz taraftar olarak. Biz o oynama hırsını, isteğini, rakiple çarpışmanı, ne kadar istekli olduğunu, sistem uymasa da attığın pas istediğin yere gitmese de hiç önemli değil. Biz senin özünü, çabanı, hırsını sahada görmek isteriz. Peki sen Mesut Özil bunu sahada yapamıyorsan veya yapmıyorsan veya ekstra çabalamıyorsan, kolaya kaçıyorsan, ya hocanın sistemi bana uymuyor vesaire vesaire diye kalkıp da o maçtan yedek ikinci yarı oyundan çıktın diye su şişesine tekmeleyemezsin. Bu takımda 300 küsür gole katkı yapmış Alex de Souza su şişesini tekmelemiyor. Tekmelemedi bir kere, bir absürt bir tavrı olmadı. Yedek çıktı, ikinci yarı çıktığı maçlarda vesaire. Yani senin tamam dünyada çok büyük bir geçmişin, mazin olabilir. Ama mazi de hatırlanır sadece, yaşanmaz. Dolayısıyla Mesut Özil konusunda ben Pereira arasında bir sorun olduğunu düşünüyorum. Bence kadroda olmayacağını öğrendi ve dolayısıyla yani ilk 11 olmayacağını öğrendi ve ben bu maçta oynamak, kadroda olmak istemiyorum dedi. Bir maçta daha bunu yapmıştı. Hatta sevgili Sports Dijital'den Murat Bey de söylemişti.
Ama hani bence yine aynı sorunlardan bir tanesi. Bizim bana göre Mesut Özil şu formuyla ben hiçbir şekilde oynatmam. Ve devre arası da en kısa yoldan göndermeye çalışırım. Yani MLS'tir vesaire. Çünkü kaldıkça bu polemikler, zaten medya buna malzeme arıyor. Biz de bu polemikleri verirsek ipin ucunu alamayız ve bir şampiyonluğu da böyle saçma sapan şeylerden kaybetmek istemiyorum. Açıkçası ben taraftar olarak. O yüzden ben olsam Ocak'ta Mesut Özil'e bir MLS falan bir teklif gelirse gidebilirsin diye. Kendine kulüp bul diye söylerim ve işin cılkı çıkmadan tabiri caizse bunu noktalarım. Çünkü başka türlü bu bizim başımızı ağrıtacak. Bu konu gerçekten bizim başımızı ağrıtacak. Ya Mesut gidecek ya Pereira. Mesut'un gitmesi daha iyi. Hocanın bir sene, 1,5 sene, 2 sene şampiyon yapamasa bile kalması gerektiğine inanıyorum. Çünkü istikrarsızlıktan dolayı buralara geldik. Açın bakın, Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu, başarılı olduğu senelerde minimum 2 yıl çalışmış teknik direktörler ve başarılı olmuş. Kimi ilk senesinde olmuş, kimi ikinci senesinde olmuş, kimi ilk senesinde ligde şampiyon olmuş, ikinci senesinde Avrupa'da ilerlemiş. Dolayısıyla istikrar olmayan yerde başarıda beklemek biraz mucizeye kaçıyor. Kimse ilk senesinde şapkadan tavşan çıkartamaz. Bu sene çıkartmak zorundayız çünkü çok kritik bir sene. İnşallah da çıkartacağız. Ben takımın kötü oynadığını düşünmüyorum. Takımın sadece belli geliştirilebilir eksikleri var. Nedir? Hücum setleri. Yani Alanyaspor maçına bakıyoruz. 49 tane kenar ortası yapılmış. Şimdi ben orada muhabir olsam, soru soracak muhabir olsam şunu sorardım. Derdim ki Sayın Hocam, Sayın Pereira, bu maçta 49 tane kenar ortası açtınız. Orta açtınız görülüyor. Bu bir sistem, bir oyun planı dahilinde miydi? Yoksa gelişi güzel bir oyuncuların bir panikle oluşturduğu bir refleks miydi? 49 tane orta. Siz bu konuda bir uyarı yaptınız mı devre arası? Ve şunu sormak istiyorum. Eğer bu bir plan dahilindeyse sezon başı bu ortaları çok daha iyi yapabilecek Caner Erkin neden gönderdiniz? Bunu sorardım. Yani net bir şekilde sorardım çünkü hocanın da isteğinin bu olmadığını biliyorum. Hoca da detaylı bir şekilde açıklardı. Derdi ki planımız bu değildi. İşte ilk yarı ben oyuncuları uyardım. Daha sonra işte oyuncular, muhtemelen oyuncular oyunun tansiyonundan dolayı benden çıksın da içeriye doğru, kaleye doğru atayım da biri vursun, top girsin içeri diye bir o panik haliyle orta yapıyorlar ama hocanın bunu dizginlemesi lazım. Hocanın çizilmiş hücum planları olması lazım. Tek plan değil, 3-4 tane plan. Rakibi kenar ortasıyla açamadığımızı artık dünya biliyor. Dünya bunu kullanmıyor. Avrupa'da her 32 ortadan bir tanesi gol oluyor. Yani dolayısıyla orada her maç sen 65 tane orta açamazsan <laughs> ve 65'te de tutturup tutturmayacağın da meçhul.
2 gol falan atamazsın. Ki 1-0'la da biz genelde kazanamıyoruz kolay kolay. Zor. Yani kesin bir tane yiyoruz yani. O yüzden hani cidden hücum seti çalışmamız lazım. Takımın ya çok gördün mü bak ne güzel paslaştık geldik ama işte kaleci kurtardı dediğimiz bir pozisyon yok maalesef. O yüzden hücum seti eksikliğimiz var. Bunu geliştirmek zorundayız. Gelin Konyaspor maçına. Konyaspor ligin bana göre en etkili, sezon başından bu yana en etkili, en iyi, en kompakt, oyunun yönünün çok çabuk değiştiren, rakip yarı sahada oynamaya çalışan ve geçiş oyununu çok iyi oynayan. Geçiş oyunu nedir? Savunmadan hücuma, hücumdan savunmaya geçiş anında çok daha organize, koordineli bir şekilde geçip daha kalabalık hücum ve daha kalabalık savunma yapabiliyorlar. Bu da takımlara, kendi takımına Konyaspor'a artı sağlıyor. Büyük bir artı sağlıyor. Hem de Galatasaray maçını izleyenler bilir. Galatasaray'ı darmadağın ettiler. Galatasaray savunma yapmak, kaleye otobüs çekmek zorunda kaldı. Çünkü çok düzenli, çok disiplinli bir oyun stili var ve çok doğru bir oyun oynatıyorlar. Kendi çaplarını biliyorlar, oyuncuların kalitesini biliyorlar. Uyum çok ön planda, oyuncular arası uyum, senkronizasyon çok ön planda. Oyunun yönünü hızlı değiştiriyorlar ve boşluk bulabiliyorlar. Dolayısıyla çok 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 tehlikeli, çok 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 zor maç. Ne olur ne biter bilmiyorum ama hocanın bence artık ileri üçlüyü sabitlemesi. Ben olsam bir tek değişiklik yaparım geçenki maçtan ileri üçlüde. Pelkas yerine Valencia'yı atarım. Valencia, Rossi, Serdar üçlüsüyle çıkarım. Bu 11 ile de ısrar ederim. Bu 11 üst üste oynatması lazım. Artık Fenerbahçe'nin Gustavo Zajc'ı da bozmam bu arada. Ben çoğunluğun aksine Alanyaspor maçında Zajc'ı çok beğendim. Yani gösterişli bir oyun oynamıyor Zajc genelde. Zaten oyunu, adamın yapısı o değil ama Zajc genelde baktığımız zaman hatırlayın Alanyaspor maçını. Topu alıyor, veriyor, kaçıyor. Sürekli boşa çıkıyor, top istiyor. Oyunu hızlandırıyor. Ayağında çok top tutmuyor. Dolayısıyla bu takıma genel anlamda katkıdır. Oyunun hızlanmasına katkıdır. Boşa çıkan oyuncu, sıkışan adam orada Zajc'ı görebiliyor. Zajc orada bir kilit adam, kilit oyuncu rolünü oynuyor. Topu alıyor, boştaki oyuncu atabiliyor. Böylelikle baskıyı kırmış oluyorsun. Dolayısıyla Zajc'ı ben çok beğendim. Bence kesinlikle şu şekilde bir 11 çıkmalı. Szalai, Kim, Tisserand, Ferdi, Gustavo, Zajc, Osayi, pardon Nazım, Osayi muhtemelen, Osayi 3 maç ceza almıştı. Nazım, İleriki üçlüde de Valencia, Serdar ve Rossi. Çünkü Valencia ve Rossi hücumcu, presçi bir iki oyuncu. Orada kenarlardan oyunu sıkıştırıp uzun topa zorlayabilirler ve Serdar belki bir hatada top alabilir. Orada topla çıkmalarını engellemek lazım Konya'nın ki o dediğim gibi takım halinde, bloklar halinde geçişi, bloklar arası geçişi çok iyi sağlıyorlar demiştim ya. Orayı bozmamız lazım. O kritik nokta. Baktığımız zaman Konyaspor duran toplardan çok etkili ama akan oyunda Bir o kadar da etkili bir takım. Yani şöyle söyleyeyim, duran top istatistiğine baktığım zaman %38 topla adamı buluşturma istatistiği var. Yani duran top kenarlar, çaprazlardan, kornerlerden yapılan ortalarda %38 her üç ortadan bir tanesine vuruyorlar ve kaleyi bulma oranı da gerçekten yüksek. Ve kornerlerde de çok değişik bir organizasyon yapıyorlar. Dışarıdan içeriye doğru koşu atıyorlar. Dışarıdan ön direğe doğru ve takım halinde sadece iki kişi arka direğe koşu atıyor. Takım 6-7 kişi, 5 kişi orada ön direğe koşu atıyor ve orayı karıştırmaya yönelik bir korner organizasyonu var. Akan oyunda kanatları çok iyi kullanıyorlar ve özellikle 3. bölgeye geçişte pasla geçiş sağlıyorlar. Yerden pasla. Ve orada da hızlı, çabuk oyuncularıyla etkili olmaya çalışıyorlar. Orada özellikle top rakibe yani Konyaspor'a geçtiğinde savunmayı beşlediğimizde orada çıkışlara, işte Osayi'nin mesela pres yapacağım diye çıkışlarına, Ferdi'nin pres yapacağım diye çıkışlarında arkaya atılacak, yani Osayi veya Ferdi'nin arkasına atılacak toplara dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü orada kanatlara arka tarafa sarkıtma ve bindirme, ceza sahası içine koşu atma. O kanat oyuncuları kıvrılıyor ceza sahası içine doğru. Dolayısıyla tehlikeli bir pozisyonları genelde bu şekilde yakalıyorlar. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sizin maç sonu skor tahmininizi ve bu maçla ilgili özellikle düşüncelerinizi, Fenerbahçe'den görmek istediğiniz 11 yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bahsettiğim diğer gündem konularıyla ilgili de düşüncelerinizi merak ediyorum. Bütün yorumlarınızı okumaya çalışıyorum arkadaşlar. Çoğunuzunkini de beğenmeye de gayret ediyorum. Hoşuma giden tweetler oluyor. Ekstra gülüyorum, eğleniyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde formatlar çok daha gelişecek, geliştireceğiz inşallah. Ben maç analizi yaptım diye Fenerbahçe kaybetmez. <laughs> Fenerbahçe kazansın. Öyle bir şey olacağını bilsem maç analizi yapmam. Hiç sorun değil ama benimle bir <laughs> alakası yok arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.